İşin doğrusu otuz dokuz yıllık İ H D tarihi ve bizlerin de uzunca yıllar burada çalışması var. E, biliyorsunuz Türkiye'de iyi ve güzel şeyler kolay karşılanan şeyler değil. E, özellikle bu son dönemdeki bu komisyon çalışması, meclis bünyesinde bu komisyon çalışması, bu çalışmanın e, gerçekliğe dönüşmüş olması, içinde e, neredeyse Türkiye seçimleri sonrasında yüzde doksan sekiz üzerinde bir katılımın, daha doğrusu bütün siyasi partilerin ve bütün siyasi görüşlerin içerisinde yer aldığı bir komisyon olması hasebiyle çok değerli, çok anlamlı bulduğumuzu söylemek istiyoruz. Çünkü e, Türkiye'nin temel sorunu olan Kürt sorununun çözümünün e, bütün oluşumlarla, bütün e, siyasi düşüncelerle ve siyasi partilerle birlikte parlamento çatısı altında e, çözümünün gerçekleşmesi uzun yıllardır aslında e, halkın da e, özellikle bir beklentisiydi. Ve daha önceki dönemlerin bazı işte e, temel kaygılarla ilgili söyleniyordu. İşte hükümetle bazı örgütler arasındaki e, ilişki ve çalışmadan bahsediyordu. Oysa şu an var olan durum bütün siyasi partilerin, bütün siyasi görüşlerin bunun içerisinde olması, e, bunun bir Türkiye çözümü e, olabileceğini e, bize gösteriyor ve bize bu yönüyle bir umut veriyor işin doğrusu. Değerli bulduğumuzu, değerli bulduğumuzu ifade etmek isterim. Ee, yine komisyonun e, tabii bazı çalışmaları ve e, toplantıları sonuçlarından bazılarını bizler de e, bizlere de paylaşılıyor veyahut da sosyal medya aracılığıyla, medya aracılığıyla bizler de şahit oluyoruz veyahut da içeriğine vakıf oluyoruz. E, dün e, Ahmet Şık, İstanbul Milletvekili Ahmet Şık'ın bir e, ifadesi vardı. E, Türkiye'de uzun yıllardır diyor ki e, böyle bir demokratik ortam e, ve demokratik kültür içerisinde bir çalışma yürüttüğümüze e, tanık olmamıştım. E, İlk defa buna neredeyse tanık oluyorum diye. Bu, bu açıdan bizim açın, bizim de genel olarak gördüğümüz gibi çok değerli ve e, önemli bir çalışma. E, bu çalışma, bu, bu komisyon çalışması e, tabii bütün toplumsal kesimleri bu savaş ve çatışma sürecinin içerisinde, daha doğrusu Türkiye'nin yüz yıllık e, tarihinin içerisinde ortaya çıkan bütün problemleri, bütün sorunları ve bu sorunların neden olduğu açmazları e, ve bu sorunların mağdurlarını ve bu mağdurlarla ilgili mücadele yürüten bütün kurumları, hukuk kurumları, insan hakları kurumları, e, yine e, işte annemizin az önce bahsettiği barış anneleri, barış mücadelesi yürüten barış anneleri gibi çok değerli oluşumlar var. Onların her birini dinlemek ve bunun akabinde onlardan aldıkları verilerle Türkiye'de bu sorunun çözümü ve bu çözüm için gerekli olan yasal, anayasal altyapı nasıl hazırlanır, nasıl bu öneriler gerçekleştirilir, bunu parlamentoya sunmak ve parlamentoda bu kardeşlik iklimini tesis etmek açısından üzerine düşeni yaparak yeni bir anayasayla Türkiye'deki bütün farklılıkların, etnik inanç farklılıklarının, mezhepsel farklılıklarını gözetmeden hepsinin içerisinde yer alabildiği, birlikte yaşayabildiği, ortak yaşam kültürünü e, addederek e, birlikte yaşayabildiği bir yeni yaşam kültürünü e, umuyorum ki inşa edecek. Böyle umutlar var.
Yani bu, bu noktada meclisin kendisi henüz yasal değil. Yani bunun eleştirileri de sıklıkla yapılıyor. Çünkü meclis başkanı inisiyatifiyle kurulan bir komisyondan söz ediyoruz. Mesela bu noktada nasıl bir kaygı var halkta?
Şimdi şöyle, e, yani parlamentoda biliyorsunuz e, bütün siyasi partilerin olur verdiği, e, üye verdiği bir komisyondan bahsediyoruz. E, doğal olarak e, yani bunun teknik anlamdaki yani seçim veyahut da seçimin e, meşruiyeti noktasına çok girebilecek durumda değiliz ama var olan haliyle bir parlamento gerçekliği var. Türkiye parlamentosu gerçekliği var. Ve bu parlamento e, meclis başkanlığının aslında bunun öncülüğünü yapmasından daha doğal, doğru da bir şey olamaz bence. E, bu yönüyle parlamento başkanlığının ya da parlamentonun buna öncülük ediyor oluşu çok kıymetlidir. E, kişilerden ve siyasi partilerden bağımsız e, parlamentonun uzun yıllar sonra, kırk yıllık çatışmalı süreçten sonra e, e, Sayın Abdullah Öcalan'ın da bu sürece çok ciddi anlamda verdiği katkılar ve silahlı işte mücadelenin bitirilmesine yönelik çok ciddi katkıları ve e, arzusu, isteği ve bizlere de medyaya da yansıdığı kadarıyla silah bırakma sürecine ve sonrasında aslında bir toplumsal uzlaşı yasası çıkarılabilirse ve böyle bir iklim oluşturulabilirse e, Türkiye'ye katılabilecekleri, Türkiye'de siyaset yürütebilecekleri bir alanı inşa edilmesi.
Yani demokratik siyasetin önünü açılması.
Evet, demokratik siyasetin önünün açılması bağlamında e, belki de onların da kendilerinin de siyaset yürütebilecekleri bir zemin olarak Türkiye'de oluş, oluşabilecek bir iklimin oluşunu biz doğrusu çok e, olumlu yaklaşıyoruz. Bunu negatif bir e, yaklaşım olarak görmüyoruz. Elbette bunun temel noktası e, bunun meyvesinin yasal, anayasal güvenceler gerçekleştiğinde e, biz bunun meyvesini göreceğiz diye düşünüyorum.
İ H D olarak bugüne kadar yürütülen tüm Kürt sorunun çözümü noktasındaki yerde arabulucu rolünü oynadınız. Hem raporlarınızla hem belgelerinizle.
Evet.
Şimdi birçok siyasi parti tarafından komisyona önerilen kurumlardan biri de sizsiniz. Yani siz bu öneriye ilişkin neler söylemek istersiniz?
E, elbette e, Türkiye'de insan hakları mücadelesi yürüten, en uzun soluklu mücadele yürüten kurum olarak İ H D, e, bu bütün Türkiye'de yaşanan sorunların hepsini otuz dokuz yıllık mücadele birikimi boyunca raporladı. Bunları kamuoyuyla ve e, bütün yurttaşlarla paylaştı. Bu yönüyle e, ciddi bir hafızası, ciddi bir arşivi olan bir e, dernekten bahsediyoruz, bir hareketten bahsediyoruz. E, Elimizdeki veriler aslında Çalışma Komisyonu'nun ihtiyacı olan bütün veriler neredeyse İnsan Hakları Derneği'nde mevcut ki biz e, İnsan Hakları e, savunucuları olarak bu komisyonda yer almak istediğimizi daha önce de ifade etmiştik. Ancak dinlenmek e, bağlamında bizlere e, böyle bir fırsat e, verilecek olması da yine de önemli buluyoruz. Dahil olmayı daha doğru bulurduk işin doğrusu. Çünkü toplumsal barışı e, bütün aslında toplumsal e, farklılıklarla ve toplumsal e, uzlaşı sağlanabilecek sivil toplum örgütleriyle ve bunların birbirleriyle temaslıyla olabileceğini e, düşünüyoruz. Bu yönüyle bir değerlendirmemiz var. Elbette e, savaşa neden olan, çatışmaya neden olan şartlar ve koşullar ve onların yarattığı tahribatlar, hak ihlalleri nelerdir? Örneğin köy boşaltmalar, köy yakmalar, faili meçhuller ve halen gömülme ve yas hakkımızı dahi kullanamadığımız kayıplarımız var. otuz yıldır, otuz beş yıldır bunun mücadelesini yürütüyor ki sevgili İhsan her cumartesi günü bu yürütülen işte kayıp ve mücadelemizin aynı zamanda bir neferi, değerli bir yoldaşımız, arkadaşımız aynı zamanda. otuz beş yıllık neredeyse bir tarih var. Ölülerimiz halen bize ulaşmış değil ve insanlar, anneler veyahut da eşler o mezarları başında bir Fatiha'yı bile okuyabilmekten uzak bir noktadalar. Bu yönüyle e, söylenecek gerçekten çok şey var. Yine inanç ve fikir hürriyeti noktası e, Türkiye'de e, biliyorsunuz Sünni ve Türk bir inanç üzerinden şekillenmiş bir e, cumhuriyet ve bir cumhuriyet algısı ve anlayışı var. E, Ve bu noktada etnik kimliği farklı olan veyahut da inançsal e, yaklaşımları farklı olan e, toplumsal kesimlerin büyük çoğunluğuna yönelik çok ciddi suçlar işlendi. Çok değişik, çok farklı şekillerde ihlaller uygulandı. Burada <coughs> Ermenilere karşı, Süryanilere karşı ki halen de e, dün yine bir haberde e, denk geldik. E, Süryani'yle boşaltılan Süryani köylerine daha yeni gelmekle ilgili bile kaygıları olan Süryani ailelerden bahsediyoruz. Halen de bir geliş söz konusu değil mahkeme kararlarına rağmen. Yine e, Türkiye'de çok yoğun bir şekilde ırkçılık ve nefret söylemi e, geliştirildi.
Yani en son Köçek konuşan yaşadım.
Evet, Mersin'deki olay e, ve e, yine Hatay'da ondan önce iki gün önce Hatay'da gerçekleşen olay, işin doğrusu bunlar toplumun neredeyse genlerine işlenmeye çalışılmış olan e, ırkçılık ve milliyetçiliğin tezahürlerinden başka bir şey değil. Devlet ve devleti yöneten siyasi partiler veyahut da bunun kadrolarının yol açtığı bir durum olarak görüyoruz. Bu yönüyle en önemli olarak gördüğümüz şeylerden bir tanesi Bir şekilde dilin değişmesi gerekliliği, dilin yumuşaması ve demokratikleşmesi gerektiğiyle ilgilidir. Ve bu demokratikleşme e, olgusunun, düşüncesinin de toplumla paylaşılması, bütün açıklığıyla aslında paylaşılması ve onlarla bir şekilde bu toplumsal barışın ortak rızasının oluşturulması lazım. E, bu yönüyle akıllardaki, zihinlerdeki soru işaretleri, kaygıların giderilmesi lazım. E, bu kaygılar giderilmeden bir toplumsal barışın sağlanması e, sıkıntılı bir süreç olarak ifade edilir. Bu yüzden bu güven e, inşa edilmek zorundadır. Halen annemiz e, bahsetti. Yine bir kısım e, toplumsal kesimlerde de bu yönlü kaygılar mevcut. Bunların giderilmesi açısından sürecin şeffaf bir şekilde işletilmesi lazım. E, ve bütün görüşmelerin, konuşmaların halka paylaşılması lazım, kamuya açık olması lazım. E, yine aynı şekilde dil ve söylemin yeni bir ülke, yeni bir Türkiye yaratılmasına yönelik olduğunun açık deklare edilmesi gerekir. İnsanların beklentisi ve istekleri doğrultusunda yeni bir dönemin belki de yasal ve anayasal altyapısının oluşturulması gerekiyor. Bu yönüyle İ H D'nin bütün bu tanıklıklarının komisyona raporlarıyla çok ciddi anlamda katkı sağlayabileceğini düşünüyoruz. O yönüyle komisyonla görüşme ve da komisyonla çalışmayı çok değerli, önemli buluyoruz. Verebileceğimiz çok destek olduğunu düşünüyoruz.